Sevgili annelerimiz, babalarımız, hepinize merhabalar. Junior Akademi Uzman Bilge Anaokulu'ndan ben e, kurucu müdür Sevcan Hoca, e, okul müdürüyüm, psikolog pedagogum aynı zamanda. Hepinize buradan merhabalar. Saat şu an yediyi beş geçiyor ama e, bizler okulumuzdayız. Her akşam okulumuzda üç tane veli görüşmesi kabul ediyoruz akşamlara. E, çünkü çalışan anne babalarımız var, gündüz işten izin alamayan, gelemeyen velilerimiz var. Onlara da hizmet vermek için e, akşam randevusu alabilirsiniz. Buradan bunun bilgisini vereyim size. E, bunun da dışında e, bazı çocuklarımız için çok üzülüyorum. E, anneannede, babaannede, dedede ya da komşuda olan çocuklar var. E, biz e, eğitim veren kişinin uzman kişi olması taraftarıyız. E, muhakkak okul öncesi eğitimi almış olması e, şartı bizim için çok önemli. Bir de e, şöyle diyeyim, anne baba çalışmayıp, anne çalışmayıp profesör bile olsa e, çocuğun annesidir. E, öğretmenlik yapamaz kişi. Tabii ki ilk öğretmen annedir ama bir zaman sonra çocuklar e, bilgiyi sünger gibi çektiklerinden ailelerini çok iyi tanırlar ve artık e, söz dinlemez hale gelebilirler. Onun için öğretmen çocuklar için çok değerlidir. Çocuklar öğretmenlerini, okullarını çok severler. Zamanla alışırlar ve Ee, okulun faydalarını çok kısa sürede görebilirsiniz. Örnek veriyorum, konuşmayan bir çocuk konuşmaya başlar. Ee, arkadaşlık kurmayan çocuk arkadaşlık kurmaya, paylaşmayan çocuk paylaşmaya başlar. Bu sebeple e, okul öncesi eğitimin e, ilk öğretime ne kadar katkısı olduğunu da biliyoruz. İlk öğretimdeki başarının, e, okul öncesindeki başarının e, hayat başarısına katkısını da biliyoruz. E, zeka gelişimi e, altı yaşa kadar süre gelen ve eksiklerini tespit edip e, tamamlayabildiğimiz bir zaman dilimi bizler için. E, bu sebeple çocuklarımızı e, komşuya, oraya buraya, e, yaşlı bir bireye bırakmayalım. Onlar tabii ki yaşlılarımız başımızın tacı ama zaten yorgunlar. Onları daha fazla yormayalım. E, uzman bir ekibe, bilinçli bir ekibe verelim çocuklarımızı. E, ve gün e, çok planlı, programlı şekilde geçsin. Ee, bizler burada hem okul öncesi e, öğretmeni e, ile hizmet veriyoruz, hem yardımcı öğretmenle, e, hem bale, jimnastik, dans öğretmeniyle, hem native speaker ile, yani İngilizce öğretmeni, ana dili İngilizce olan İngilizce öğretmeniyle hizmet veriyoruz. Ee, okul öncesi eğitimin e, değerine her zaman vurgu yapıyoruz, yapıyoruz velilerimizle konuşmalarımızda onlara anlatıyoruz. E, velilerimiz zaten bu konuda çok bilinçliler. E, Covid sürecinde tüm önlemlerimizi almış durumdayız ve bir Haziran'dan bu yana e, kesintisiz hizmet veriyoruz ve e, hiçbir Covid teması, e, Ailelerimizde bir vaka ya da bir durumla karşılaşmadık. Her akşam tüm ürünlerimiz e, masa, sıra, sandalye e, dezenfekte solüsyonu ile siliniyor. Artı her cumartesi sabah sekiz ile on bir arasında bütün e, okulumuz dezenfekte ediliyor. E, mutlaka sizleri de okulumuza bekliyoruz. E, okulumuz parklardan, bahçelerden, A V M'lerden, sahillerden inanın çok daha güvenli. E, eğitim şart. sıfır altı yaş çok önemli. Onun için ben tüm e, annelerimizi, babalarımızı, bilinçli anne babalarımızı okula e, davet ediyorum buradan. E, birazdan velim gelecek, hatta geldi. E, kendinize çok çok iyi bakın. Junior Akademi'den iyi akşamlar.